Vallahi e, yapacağımız çok çeşit var da giderken de ayaklarımız bizi geri geri getiriyordu.
Ya bu nedir bu arada?
Bu e, özel e, Antakya'dan geliyor. E, künefe çeşitleri yapacağız.
Ama bakar mısınız? Şunu bir kaldırır mısınız? Bir kaldırır mısınız onu? Maşallah. Bu şimdi künefelik peynir mi?
Künefelik peynirimiz.
Nasıl buralardan çatır çatır çatlamış görüyor musunuz?
Evet, taze olduğu için tuzsuz bir de.
Hmm, enteresan. Tuzsuz taze künefelik peynir.
Tabii, tabii, aynen.
Peki hadi başlayalım bugün yapacaklarımıza. Hmm.
Bunu iyice açacağız. Açtıktan sonra işin basitini göstereyim ki e, ekranda bizi izleyenler de rahatlıkla yapabilsin.
Hı hı. Ha bak ne güzel tuttu.
Tepsinin altı kapanana kadar çok fazla olmayacak şekilde düzle tepsimizi kapatıyoruz.
Hmm. Şöyle. Şu peynirin ucundan bir tadabilir miyim?
Tabii.
Bak künefelik peynir. Şu şurasından çok küçük almış oldum ama. Hmm. Neredeyse yoğurtla hani çökelek arası bir şey. Tam böyle tam peynir gibi değil yani daha ama buna tuz atsan efsane olur.
Aynen öyle. Evet.
Önce peynir geldi.
Önce peynirimizi serdik. Üzerine isteğe göre değişebilir. Biz fıstık döktük. Fıstığı iyice serptikten sonra fıstığımızı kapatıp pişirmeye hazır hale getireceğiz.
Allah'ım sana geliyorum. Ustam da diğer tepsiyi yağlıyor. Hanımlar sizden ne istedi mesela evlenirken? Böyle altın, salkım, şunu da isterim, bunu da isterim oldu mu?
İtiraf edelim abla.
Evet.
Ee, on beş tane bilezik.
on beş bilezik burma mı bu?
Tabii tabii üçlü burma. Set kordon
Kaç metre?
e, iki metre.
Başka?
Şey vardı, hasır bilezik vardı bir de.
Daha bir de. Bir de hasır mı taktınız?
Aha, iki tane hasır.
Tövbe yarabbim. Ee?
E, bizim orada olmazsa olmaz hasır. Aha, onu taktık.
He.
Zaten artık takacak bir şey kalmadı. Her şeyi <laughs> verdik.
Bence de bir şey kalmamış.
Bu çevirme zamanı geldi. Bu arada WhatsApp hattını da şu aşağıya bir yazalım arkadaşlar. Bize videonuzu göndermek istiyorsanız bütün mesajlarınız için kendinizi çekin. Tek ricam telefonu böyle dik değil de şöyle yatay tutun, olur mu? Yatay tutarsanız bizim için şahane olur. Tüm ekranı kaplarsınız. Bol bol gösteririm sizi. Vallahi çevirdik bile maşallah. Ahmet Ustam, Ömer Ustam, vallahi şahane şeyler yaptınız. Bunun bir farkı var mı yaptığınızın?
Ee, bu yaptığım hasır olan, hasırdan çok bahsettiğimiz için bir de hasır künefe yapalım dedik.
Hmm, vallahi çok güzel oldu. Ha, ters çeviriyor.
Burada.
Aa, diğerinde şerbeti geldi.
Şunu sen bırak istersen abla.
Bırakabilir miyim? Bırakırım herhalde.
Nasıl biliyor musun abla?
Anam bu sıcakmış ya.
Yo yo değil.
Heh.
Şöyle hafiften it, yavaş yavaş çek.
Şöyle çekiyorsun.
Yok yavaş çek. Bunu yavaş çekebiliyorsun. Yavaş.
Ha şöyle şöyle. Yapışmış altına.
Sen çek, çek abla, sen korkma.
Ha.
Tamam.
Ay şurası nazar oldu.
Sıkıntı yok.
Neyse o kadarı kadı kızında da olur. Ha. Of of. Çok mu oldu şerbeti?
Yok, o çeker.
Çeker mi bunu?
Daha sıcak şerbetini çekmemiş.
Ha. Ay nasıl içine içine çekiyor bak şuradan.
Evet.
Nasıl gidiyor içine içine. Bir bunu böyle bir kesip bir uzatalım mı biraz ustam?
Olur tabii ki.
Of. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Hii. Diyarbakır'dan geldiler. Vallahi Ahmet Usta, Ömer Usta şahane tatlılar yaptı. Biz onları çok sevdik. İnşallah daha da çok görüşeceğiz. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Harika.